Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz aylarda sorduğum çok kritik bir soru vardı. Bu soruyu YouTube'dan da Twitter'dan da sormuştum. Yapay zekanın neresindesiniz? Çünkü günümüzde hani herhangi bir şey okuduğunuzda, televizyon izlediğinizde, YouTube'da içerik izlediğinizde en çok karşınıza çıkan konu yapay zeka oluyor. Ve ben yapay zeka ile ilgili ne tarz yatırımlar yapabilirsiniz birçoğunu YouTube kanalımda anlattım. Bunlara nasıl ulaşabilirsiniz? Tek yapmanız gereken YouTube'un arama çubuğuna Yatırım 101 yapay zeka yazmanız ve orada birçok aslında yapay zeka ile ilgili paylaşımı göreceksiniz. Bugün Bloomberg'i açıyorsunuz, işte televizyonu izliyorsunuz, dergiyi okuyorsunuz. Her hafta mutlaka yapay zeka konusu işleniyor. Dünyanın iki tane en büyük şirketi, teknoloji alanında herhalde ilk hani 3 şirket saysak iki tanesi, bunlardan bir tanesi Google olur, diğeri de Microsoft olur. Şu anda yatırımcı tamamen bu iki şirketi yapay zekaya yaptığı yatırımlar ve aldığı sonuçlarla aslında kıyaslıyor. Yani şunu tekrardan, bu soruyu tekrardan herkese soruyorum. Yapay zekanın neresindesiniz? Şimdi Türkiye'de yapay zeka deyince borsada halka açık çok fazla şirket yok. Ya da şöyle diyeyim, yani dünyada yapılanlara kıyasla Türkiye'de yapay zeka alanında neredeyse hiçbir şey yapılmıyor. Yapılanlar çok az yani dünyadaki ölçekle kıyasladığımızda. Dolayısıyla biz yatırımcılar olarak ben bir kez daha söylüyorum. Yani odağımızı mümkün olduğunca burada Türkiye dışındaki varlıklara da odaklamamız lazım. Yatırımcı dediğimiz sadece tek bir pencereye, tek bir alana yatırım yapmamalı. Dünyada neler oluyor, etrafımızda neler oluyor, bunlara da bakarak kolaylıkla yatırım yapabiliriz. Şimdi videoyu lütfen sonuna kadar izleyin istiyorum. Çünkü videonun en sonunda yatırım yapabileceğiniz tercihlerden biri olabilecek yapay zeka ile ilgili yeni ortaya çıkmış bu alana yatırım yapan bir fonu tanıtacağım sizlere. Çok basitçe fon çok daha taze yeni bir fon. Detayına biraz daha gireceğiz ama özetle Google ve Microsoft'un bilançoları açıklandı bugün. Özür diliyorum, bu hafta ve baktığımızda Microsoft net olarak hem buluttaki hizmetleriyle biliyorsunuz yani 2-3 tane böyle trend konudan bir tanesidir. Bir de yapay zeka konusunda Google'un net olarak önünde. Zaten şu an en değerli şirket konumunda teknoloji kısmında. Ben 2023 başından beri bir rehber olmaya çalışıyorum yurt dışı yatırımında. Sizlere bu kanalda yurt dışı hisselerini anlatıyorum.
Kritik noktaları anlatıyorum. Nvidia'yı mesela o dönem anlattım. Nvidia ben anlattığımda da hani tabii ki anlatana kadar yükselmişti. İlk Nvidia'ya dokunduğum yer burası değildi ama videoyu çektiğim zaman da 276 dolar olan Nvidia şu anda 622 dolar seviyesinde. Bu gibi örnekleri çoğaltmak mümkün. O yüzden yapay zeka önümüzdeki dönemde arkadaşlar gündemimizi, yatırım gündemimizi çok fazla meşgul edecek. Bu tarz ürünlere yatırım yapma fırsatı da hem geçmiş videolarında paylaştım hem de aslında yurt dışına yatırım yapan fonlar ya da hisseler dışında başka bir seçeneğimiz yok. Dolayısıyla bu hafta aslında biraz bunu anlatmak istiyorum. Yeni bir fon var. Benim de aslında hafta başına göre hangi fonlara ne kadar yatırımcı girmiş biraz bunlara baktım. 517 kişi ay başına göre değişim, özellikle burada yatırım tercihlerine baktığımda aktif portföy kurucu robotik teknolojileri değişken fon. İçine giriyorum. Robotik teknolojileri değişken fon ne tarz şirketlere yatırım yapıyor? Hemen bakıyoruz. Fonun yatırım stratejisi küresel yapay zeka ve robotik teknolojiler sektörüne yatırım imkanı sunmasıyla kendilerini tanıtmışlar. Ağırlıklı olarak robotik teknoloji ve yapay zeka temalı finansal enstrümanlara yatırım yapıyorlar. Kimler tercih etmeli? Risk iştahı yüksek kişiler tercih etmeli. Uzun vadeli yatırımcılar tercih etmeli. Çünkü yapay zeka hisseleri ne kadar bugün artsa da hani bugünden yarına değil arkadaşlar. Bunlar uzun vadeli yatırımlar olmalı. Minimum %80'ini yapay zeka ve robotik teknolojilere yatırım yapacak son derece heyecanlı önümüzdeki yıllara damgasını vuracak sektörlerden bahsediyoruz. Bu fon son derece yeni bir fon. Baktığımızda Tefas üzerinde bakıyoruz sene başında hani sıfır daha yeni işleme alınmış. Dolayısıyla şu an hangi hisselere net olarak yatırım yaptığını, ne kadar başarılı olacağını bilmiyoruz. Bu videoda ben size sadece yani böyle bir fon çıktı, bu alana yatırım yapıyor. Hadi benim önceki paylaşımlarımı izleyemediniz, fırsatınız olmadı. İşte yeni bir fırsat daha, yeni bir ürün daha tanıtmaya çalışıyorum. Biz de hangi fonlara yatırım yaptığını zamanla öğreneceğiz ama en azından şunu anlatmak isterim. Karşılaştırma ölçütü arkadaşlar, BIST yani %60'ın Nasdaq'ın yapay zeka ve robotik indeksi. Peki bu indekse baktığımızda nasıl bir indekstir? Öncelikle geçmişe baktığımızda bu tarz endeksler çok karışık oluyor. Yani içerisinde her şey oluyor arkadaşlar. Bu fonun başarılı olup olmadığını şuradan anlayacağız. Başından söylüyorum. Mesela bir yıllık performansında bu endeksin ne kadar geçtiğine bakacağız. Çünkü bu endeksler içerisinde böyle 100 tane farklı şirket oluyor. Hemen şöyle gelelim weighting'e bakalım. Bakın 100 tane şirket var. Alfabetik sıraya göre dizmişler. İçerisinde Intel var, işte JD var. Bilmediğimiz böyle bir sürü şirket var. Nvidia'da var. İşte bir sürü şirket var bu alanda yatırım yapan.
Dolayısıyla fonun başarısını ölçerken şuna bakacağız. Yani bir yılda bu endeks ne olmuş? Bu indeks üzerinden seçilen aktif portföy yöneticilerinin seçtiği bu fon ne kadar kazandırmış, buna bakacağız. Bu tabii ki yani borsamızda tek tercih edilebilecek bu alanda yatırım yapan fon değil. Farklı aslında fonlar da var ama bu son derece yeni bir fon olduğu için sizleri bu vesileyle tanıtmak istedim. Hafta başından beri, ay başından beri yatırımcı sayısında bir burada giriş vardı. Dikkatimi çektiği için paylaşmak istedim. Hep söylüyorum, mutlaka önceki paylaşımlarıma bakmaya çalışın. Yatırım 101 yapay zeka yazdığınızda önceki paylaşımlarıma da arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Bu bir şekilde arkadaşlar bundan sonrasında yapay zekanın bir noktasında olmaya çalışın derim. Çünkü yapay zeka 2024, yani 2023'te olduğu gibi 2024 ve sonrasında da gündemi hayli meşgul edecek. Dolayısıyla yatırımlarımızı çeşitlendirmek adına yapay zeka konusu önemli olacaktır diye düşünüyorum. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.